Bilemiyorum. Analar evlatsız, evlatlar babasız, gelinler kocasız kaldı. Dedim ya, derdimiz hep vatandı, derdimiz tek vatan. Şimdi sakın unutmayın vatanımın yeni emanetçileri. Bin bir zorluk içinde kazanılan bu vatan topraklarında evlatsız kalmış, evlatsız kalmış anaların, babasız kalmış çocukların, kocasız kalmış gelinlerin gözyaşları ve bu vatanı kurtarmak uğruna can vermiş kahramanların, yiğitlerin kanları var. Öyle ya, Akif'in de dediği gibi, bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen, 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 siz! Şehit olmuşsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Vatan önce Allah'a, sonra sizlere emanet. Derdiniz hep vatan, derdiniz tek vatan olsun. Haydi, kalın sağlıcakla.